Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, sektör arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İstanbul Kadıköy Göztepe'de bulunan Remax Brand'den sesleniyoruz. Yanımızda başarılı kadın girişimci ve aynı zamanda gayrimenkul danışmanımız olan Tülay Çakır hanımefendi bulunuyor. Ee, biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Tülay Çakır kimdir? Ondan sonra bu gayrimenkul sektöründeki hikayeniz nasıl başladı? Ee, sevgili izleyenlerimizi bilgilendirir misiniz lütfen?
Tabii ki. E, Tülay Çakır şu anda bir gayrimenkul danışmanı olarak üç senedir çalışıyor. Ama tabii ki e, Tülay Çakır e, bu sektörle var olmadı. Daha önce e, finans sektöründe çalıştım ben yıllarca. Brokerlık yaptım. Türkiye'nin değerli aracı kuruluşlarında. E, yirmi yıl kadar bir çalışma hayatım oldu.
Neden bir gayrimenkul danışmana ihtiyaç duymalıyız? Çünkü biliyorsunuz ki bazı prosedürler var, yaşanılan durumlar var ve bunlar da önemli şeyler. Biraz bilgilendirir miyiz lütfen?
E, bence e, gayrimenkul danışmanı olmalı herkesin hayatında. Alım satım işlemlerindeki tüm pürüzlerin giderilmesi, alıcıyla satıcı arasındaki iletişimi, e, iletişimin düzgün bir şekilde sağlanabilmesi için mutlaka bir gayrimenkul danışmanı olmalı arada diye düşünüyorum. Çünkü bu bir yol ve yol üzerinde hem alıcı tarafında hem satıcı tarafında bir takım aksaklıklar çıkabiliyor. Ve iki tarafı da yalnız bıraktığınız zaman iki birbirini tanımayan e, yatırımcılar diyeyim, burada zorlanabiliyorlar.
Kişiler.
Dolayısıyla gayrimenkul danışmanının en büyük özelliği bence bu iki tarafı bir araya getirmek ve yol üzerinde onlara güvenli e, sonuca ulaştırmak için e, öncü olmak.
Önce olur.
Evet, bu çok önemli. Bu yol üzerinde e, işte güvenilirliği sağlamak, e, bu şekilde işlemi sonuçlandırmak.
Hı hı. Neler tavsiye edersiniz? Nasıl bir yol izlesinler? Nelere dikkat etsinler çalışmaya başlamadan evvel?
E, öncelikle güçlü bir markanın gayrimenkul danışmanıyla çalışmalarını tavsiye ederim.
Güvenilir.
Güvenilir olması ve prosedürlerinin olması çok önemli. Çünkü bu tür firmaların prosedürleri var. Bir kere biz bir gayrimenkulü portföyümüze katarken o gayrimenkulle ilgili tüm araştırmaları yapıyoruz.
Bölge, bölgede fiyat araştırması yapıyoruz. Tapuda herhangi bir sorunu var mı diye bakıyoruz. Ondan sonra portföyümüzü alıyoruz. Ondan sonra onun fotoğraf çekimlerini yapıyoruz, detaylandırıyoruz. Eğer bir sorunu varsa sorunu gidermeden kesinlikle o portföyü ilana koymuyoruz. Dolayısıyla e, burada yer alan portföyler bir kere güvenilir.
Hı hı.
Yani bu tarz kurumların ilanlarına baktığınızda ilanlar bir tanedir ve güvenilir ilanlardır.
Evet.
Peki alıcılar için durum nedir? Alıcılar için de şudur. Bir alıcı geldiği zaman biz onların tüm isteklerini önce dinliyoruz.
Hı hı. Talepleri.
Onların hayat tarzları nedir? E, hayattan ne bekliyorlar ve şu anda yaşam kaliteleri nedir? Benim en çok dikkat ettiğim o. Şu anda nasıl bir yerde oturuyor ve gelecekte beklentisini.
Çok güzel. Ona göre değil mi?
Evet.
Ona göre karar veriyorsunuz.
Ona göre, ona göre. Çünkü öyle şeyler oluyor ki e, bunları dinlemeden, anlamadan e, ev göstermeye çalıştığınızda sonuçlandıramıyorsunuz.
Hayır. Yola çıkamazsınız zaten.
Benim için en önemli şey şu andaki yaşam durumları ne ve gelecekten beklentileri ne. Ya bir üçüncü şey en çok dikkat ettiğim, herhangi bir evi gösterdiğimde şey diyorum, burada kendinizi hayal edebiliyor musunuz?
Ay ne kadar güzel, evet.
Evet, bu çok önemli çünkü ben eve girdim. Evet, burada yaşayabilir miyim? Burayı hayal, burada kendimi hayal edebiliyor muyum?
Değil mi? Oda oda böyle insanlar ya da şurada yemek yapabilir miyim mutfakta falan gibi.
Kesinlikle. İşte ben yani alıcının gözünde o hayali gördüğümde mutlaka sonuca ulaşıyoruz birlikte.
Güzel.
Bu çok güzel oluyor.
Yani o şeyi istiyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani ben o, onu sizde gözlerinizde de görebiliyorum. Yani o e, tabii gelen yatırımcılara evleri gösterirken o kapıdan içeri girdiği zaman orayı benimsemek çok önemli, biliyor musunuz?
Çok.
Yani bu iş yeri de olsa, evde, dairede olsa, villa da olsa hiç fark etmez.
Evet.
Ailenle veya kendin o, o oraya uyum sağlayabilecek misin?
Evet.
Yani o evde mesela örnek veriyorum mutfağında rahat yemek yapabilir miyim? Ya da e, şimdi burada oturma odası böyle olabilir mi?
Aynen öyle.
Bu odada rahat uyuyabilir miyim? Ya da çocuklarım bu odada, bu evde rahat edebilir mi?
Evet.
Yani onu o anda girdiğin an diyorsun ki bu yer benim için. Onu hissetmek çok önemli değil mi?
Evet. Çok önemli. Hatta bazen e, bir şeyleri aldırmamak, sattırmamak da çok önemli. Başımıza bunlar da geliyor.
Evet. Değil mi?
Gerçekten ben bazen diyorum ki satmayın lütfen. Bu ev dönüşecek. Dönüştükten sonra örneğin ederi daha fazla, eğer dayanabiliyorsanız lütfen satmayın.
Ya da daha değerlenecek. Güzel.
Ya da şu anda biraz daha bekleyebiliriz.
Biraz daha.
Sizin için fiyatlar daha uygun hale gelebilir diyebiliyoruz. Çünkü benim için şimdi burada tabii hani belki şöyle ama saygınlık çok önemli.
Ne güzel. Tabii.
Güvenilir olmak çok önemli, empatik olmak çok önemli. Bence zaten bu mesleğin en büyük özelliği de hani bu koşullarda çalışabilmek.
Programımıza renk kattınız e, Tülay Hanımcığım.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza elinize sağlık.
Çok çok teşekkürler. İyi ki geldiniz.